Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Rahmet ve hayranlıkla andığımız Şerife Bacı, Kastamonu Hükümet Konağı'nın önündeki kent meydanında bir abide gibi yükselmektedir. İşte Kastamonu budur. İşte Kastamonu gerek Şerife Bacı, gerekse Halime Çavuş gibi hayırlı ve muhteşem neferleri bağrından yetiştirmiştir. Onların tek serveti, tek hazinesi, tutunacakları tek dal, vatan ve milletin selametiydi. Yırtık çarıklarıyla, yamalı elbiseleriyle, yarı aç, yarı tok halleriyle milletin istiklali için çırpınmalarını hiç unutmayacağız, hiç unutturmayacağız. Kastamonu tarihin her devrinde görevini layıkıyla yaptı. İhtiyaç olan her şart ve durumda vatanseverliği ispatladı. Kastamonulu kardeşlerim hainlere göz açtırmadı. Çıkarcılara şans tanımadı. Allah'ın izniyle bundan sonra da tanımayacaktır. Kastamonu on dört Mayıs'ta da vatanın safında duracaktır. Yine Türk milleti diyecektir ve daha da önemlisi Kastamonular Şerife Bacı'nın, Halime Çavuş'un yolundan ayrılmayacak, on beşinci yüzyılın kamil ve hidayet sahibi manevi büyüklerimizden olan Pir Şaban-ı Veli Hazretlerinin öğütlerini yabana atmayacaktır. Sizlere güvenim tamdır. Kastamonu'ya inancım sonsuzdur. Merhum vatan şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un on dokuz Kasım bin dokuz yüz yirmi tarihinde Nasrullah Camii'nde verdiği mesajlar hala canlılığını ve önemini korumaktadır. Sevr Anlaşması'ndan bir süre sonra bu ilimize gelen merhum Akif herkesi birliğe davet etmiş, tefrikayı kağıt parçası gibi yırtıp atmıştı.
Akif'in yüz üç yıl evvel buradaki konuşmasında şu ifadeler özellikle dikkat çekicidir. Düşmanların bugün bizden istedikleri ne filan vilayet ne filan sancaktır. Doğrudan doğruya başımızdır, boynumuzdur, hayatımızdır, devletimizdir. Şimdi vicdan sahibi her kardeşime soruyorum. Bugün istenen başımız değil midir? Bugün de istenen boynumuz değil midir? Bugün de istenen hayatımız, milletimiz ve devletimiz değil midir? Çünkü bozgunculuk bugün de vardır. Çünkü bölücülük bugün de misliyle tedavüldedir. Hatta dünkü gaflet, dünkü delalet, dünkü ihanet bir fazlasıyla bugüne yansımıştır. Tek eksik fiili işgalin olmamasıdır. Ancak Kılıçdaroğlu bu alçak göreve taliptir, etnik ve mezhep kışkırtıcılığına soyunmuştur. Zira sonunun yaklaştığını anlamış, düştüğü denizde provokasyon yılanına sarılmıştır. İç barış ve huzur ortamını tahrip etmeyi can simidi olarak görmüştür. Terörist Demirtaş'ı ve sarhoşçu Kavala'yı serbest bırakacağını küstahça açıklamıştır. P K K ile müzakere ve mütakere Kılıçdaroğlu'nun gündemindedir. H D P'nin kayyum partisi Yeşil Sol Parti Kılıçdaroğlu'yla yan yanadır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kaldıracağını, terörle mücadeleyi durduracağını, Türk askerini Irak ve Suriye'den çekeceğini açıklayan iç işgal cephesi Kılıçdaroğlu'yla emel ve eylem birlikteliği içindedir. Zillet İttifakı İHA'lardan, SİHA'lardan, diğer yerli ve milli savunma sanayi ürünlerinden rahatsızdır. Diyorlar ki on dört Mayıs'tan sonra A B D'yi tatmin edeceğiz, Rusya'ya da Türkiye'nin NATO üyesi olduğunu hatırlatacağız. Diyorlar ki S dört yüz hava savunma füze sisteminin tehlikelerini bertaraf edeceğiz. Yani egemenlik haklarımızı, devletimizin onurunu ayağa düşüreceklerini vaat ediyorlar. Temiz para bulduk yalanıyla aldatıyorlar. Meğer uyuşturucu tacirlerinden tutun da tefecilere kadar düşüp kalma, kalkmadıkları mihrak neredeyse kalmamış.
Ortada ne para var ne de parayı vermeyi aklından geçiren. Hep yalan, tam yalan, sürekli yalan. Olay budur. Ne kadar histerik tip varsa, ne kadar güvenlik tehdidi ve kanun kaçağı zihniyet görülüyorsa, C H P'nin, İYİ Parti'nin ve diğerlerinin dibindedir. Sizlere soruyorum, haykırışınızla yedi düvele Kastamonu'nun mesajını ulaştırmanızı bekliyorum. Türkiye'nin önünü kesmeye çalışan işbirlikçilere karşı mücadele halindeyiz. Bu mücadelede yanımızda mısınız? Zillete karşı aynı tarafta mıyız? Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Cumhur İttifakı'na ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy veriyor muyuz? on dört Mayıs Türkiye'mizin bir kırılma ve kavşak noktasıdır. Sizler vereceğiniz oylarla Türk ve Türkiye yüzyılının sayfalarını açacaksınız. Sizler vereceğiniz her oyla istikrar ve istiklalimizi parlak bir istikbale taşıyacaksınız. Bunları yaparken önünüze gelen oy pusulasına bakıp elinize aldığınız mührü bir yanda Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, diğer yanda da Milliyetçi Hareket Partisi'ne vuracak mısınız? Devlet ve milletiyle her şeyden önce Türkiye. Ne yapacaksak birlikte yapacağız. Neyi başaracaksak el ele vererek başaracağız. Emperyalizme esir düşmüş siyasetçileri bir masaya oturmuşlar ve karşımıza geçmişlerdir. Bunlar kimliğini kaybetmişler, bunlar kökünden kopmuşlar, bu yüzden zelil olup batmışlar, zillet olup çakılmışlardır. Türkiye ile hesabı olan kim varsa C H P'ye yoldaş, İYİ Parti'ye yandaştır. Terör örgütlerine bakınız. Hepsi birden Zillet İttifakı'nın kanlı paydaşıdır. Yeminli Türkiye düşmanları Zillet İttifakı'yla sırdaştır. Hiç abartısız ifade etmek gerekirse tehlike büyüktür, tehdit yakındır.
Türkiye Cumhuriyeti'ne pusu kuranların eşkali bellidir. Medeniyet ve milletler mücadelesinde kaybetmemizi planlayanların alayı bilinmektedir. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu bayraksızların umududur. Bu zat Türkiye'yi içeriden teslim almak için görevlendirilen yabancı komiseridir. P K K Kılıçdaroğlu'nun destekçisidir. FETÖ Kılıçdaroğlu'nun can beraberidir. Kapitülasyon özlemi çekenler, I M F yolu gözleyenler, küresel soygun çeteleri, faizciler, rantçılar, karanlık lobiler, Türk ve İslam karşıtları Kılıçdaroğlu'nu kafese almışlar, kuklaya dönüştürmüşlerdir. yedi artı iki formatı masaya kumar masasıdır. Bunu bizzat İYİ Parti'nin başkanı itiraf etmiştir. Sonra dönüp masadan strateji gereği kalktıklarını söylemişlerdir. Neymiş? Kazanamayacak adaylarını kazandırmak için bir oyun oynamışlar. Bunlar kumpasçı, bunlar düzenci, bunlar dümenci, bunlar dubaracı, bunlar güvensizdir. Ve bu zillet ittifakına Türkiye emanet edilemeyecektir. on iki ay yirmi bir günde yaptıkları on üç toplantının sonunda buldukları aday ise kumar masasının izacetli ve rehin adayıdır. on dokuz Nisan iki bin yirmi üç tarihinde İstanbul'u yüzüstü bırakarak Kastamonu'ya gelen ve burada bir konuşma yapan Ekrem İmamoğlu on dört Mayıs'ta bir rejim değişikliği olacağını iddia etmiş. Dünyanın en büyük Türk kentine ihanet eden şahıs, rejim nedir, sistem nedir, daha bunu bilmeden, bilse de asıl anlamından saptırarak korkunç bir bühtana tevessül etmiştir. Yazıklar olsun diyorum. Korsan ve kanunsuz mitingler yapan belediye başkanlarını oy veren vatandaşlarımıza havale ediyor. Bunların ahlaken koltuklarından düştüklerini buradan açıklıyorum. Türkiye Cumhuriyeti milli, demokratik, sosyal ve üniter bir hukuk devletidir. Rejimin adı yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde konulmuştur. Türkiye'nin yönetim yapısı da dokuz Temmuz iki bin on sekizden itibaren resmen uygulanmaya başlanan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, Cumhuriyet'in yüzüncü yılıyla yeni yüzyılın muktedir ve muzaffer dönemleri arasında sapasağlam bir köprüdür. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek isteyen Zillet İttifakı, istikrarsızlığa, koalisyonlara, siyasi kutuplaşmalara, kesintisiz kavga ve kargaşa dönemlerine pişkince geri dönmeyi hedeflemektedir. Fakat Kastamonu buna izin vermeyecektir. Türk milleti zemzem diye servis edilen bu zehri içmeyecektir. Geleceğin parlak sayfaları Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yazılacaktır. Lider ülke Türkiye, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle tecelli edecektir. Ne mutlu Türk'üm diyene.